Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için yapıyorum. Sevgili terazilerim için yapıyorum. Değilse şansınızı versin sevgili terazilerim. Sizin için yapıyorum. Şansınızı versin beni izleyenin şansına sevgili terazilerim. Biraz geç kaldım, özür dilerim. Sevgili terazilerim, sizin için yapıyorum. Canlı canlı yapacağım. İnşallah şey olursa arkadaşlar canlı yapmayı düşünüyorum. Her hafta yapmayı düşünüyor. Allah'ın izniyle. Sorularınızı alabilirim o zaman canlı yaparken. Yapmayı düşünüyorum. Sevgili terazilerim, sizin için de yapıyorum. Sevgili terazilerimin şansına hepinize çok çok teşekkür ederim. Sevgili terazilerim, sizin için yapıyorum. İnşallah bütün dilediğiniz olsun sizin de sevgili terazilerimin şansına. Şansınıza tutuyorum. Beni izleyenin şansı olsun. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, sizin için yapıyorum. Bütün sizin de dilediğiniz olsun sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, evlenmiş boşanmış olabilirsiniz veya da evliliğinizde bir problem varmıştır arkadaşlar sevgili terazilerim, kardeşlerim. Yani bir aldatma olabilir. Mesela terazi burcusundur. Mesela bir aldatma olabilir, bir hile olabilir arkadaşlar. Şu aralar dedikodu olabilir ailende, kendi ailende de olabilir, annen baban tarafında veya kardeşlerin de olabilir. Dedikodu. Çok, yani şu aralar başınız çok ağrıyor. Devamlı ağrı içindesiniz. Başınız çok ağrıyor. Problemlerin var. Yani problemlerin var. Ağır ağır noktayı koyacaksın sen de. Mesela terazi burçları şu aylarda mesela çok yani çalışmak istersin. Yani şu aralar başarın gelmeye başladı. Zirveye tırmanışların var, çok güzel. Çünkü yerinde duracak halin yok. Mesela işi çok düşünüyorsun, işi çok seviyorsun. Para akışın çok güzel, para akışın geldiği gidiyordu mesela. Para akışın da çok güzel olmaya başlayacak. İş yerinde, kariyerinde biri mesela e, düşmanlık yapabilir arkadaşlar, hile yapabilir. İş yerinde, kariyerinde sen bunu tanıyorsun veya tanımıyorsun. Yüzleşebilirsiniz. Devamlı problem yapıyor sana, belki yüzleşeceksin. Ama başınız şu aralar çok ağrıyor. Sağ ayağınızda ağrıyordu ama sağ ayağınız veya da sol ayağınız ağır ağır noktayı koydunuz. Çünkü bazı terazi e, yükselen terazilerin mesela biraz başları çok ağrıması lazım şu aralar. Devamlı ağrımı ağrıyabilir arkadaşlar. Yükseleniniz olduğu için. Ama ay burcunuz olduğu için başınız fazla olmayacak çünkü normalde bir akışta olabilir veya da çok çalışmayı çok seversin. Parayı, para akışın da çok güzel olacak. Kariyerin, zirve. Zirveye tırmanabilirsin. Akrabalarında problem yapan var.
Veya da bir daha versin, son noktalar veremedi, ağır noktalar versin. Sevgili terazilerim, sizin için yapıyorum. Ev almayı düşünüyorsunuz arkadaşlar, alabilirsiniz. İmza atarken aman arkadaşlar dikkat ediniz. Sevgili terazilerim, ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Ailende problemler var, dedikodu, evli olandan mesela devamlı problem vardı. Mesela ailende biraz soğukluk var tabii, kavga gürültü olması lazım. Ama onları noktayı koyacağım. Çünkü yani dört dörtlüksünüzdür sevgili terazilerim. Yükselen olsun, ay burcu olsun, mükemmelsindir. İşinde yani mükemmel, mesela başarıyla, mutluluğuna yaparsın. Yani çalışkansındır. Yani mucize gelecek sana da. Bütün senin ne dilediysen olacak artık. Yani mesela şu haftalarda çok problemlerin var yine. Yüzleşme olabilir. Mesela evlilik de olsun, kavga gürültün varsa iyiyse yürütebilirsin ama evli olanlar mesela problemleri olanlarda noktayı koyacak, boşanabilirsiniz. Mesela evli olanlar ihanet uğramış olabilirler öncelerden. Ama onlar tam şimdi şu aralar düşünmez zamanla. Çünkü bunları eleyip eleyip mesela iyileri yanında durduracaksın, kötüleri de hemen bir anda eleyeceksin, kendinden def edeceksin. Yani yanından uzaklaştıracaksın, atacaksın. Yani terazilerin bir özelliği vardır. Yuta yuta en sonunda yani şimdi şu aralar yüzleşebilirsin. Mesela eskileri hatırlarsın, arkadaşların hatırlarsın veya da annen baban hatırlarsın. Doğduğun büyüdüğün yere mesela gurbettiysen mesela Almanya'da olabilir, Avusturya'da olabilir, Hollanda'da olabilir. Mesela gurbettiysen doğduğun büyüdüğün yerleri özleyeceksin. Yani Türkiye'diysen yine aynı, ayrıysan mesela. Mesela Antalya'sı, Antalya'dasındır. Mesela başka yerdensindir. Yani onlar devamlı düşünecek. O mıntıkını düşünecek. Doğduğun, büyüdüğün yeri. Terazilerim. Sen de bütün ölçüleri tartacaksın. İyileri bırakacaksın. Kötüleri eleyeceksin zaten. Negatif yapanları. Mesela teraziler bir daha tutayım, ağır noktalar versin. Mesela iş yerinde, kariyerinde yılan gibi bir düşmanlık olacak ki sen şaşıracaksın. Sen bunu tanıma, gizli gizli olabilir. İş yerinde, kariyerinde, arkadaş olabilir veya da akrabaların da olabilir bu. Para meselesi olabilir. Mesela problemleri def etmeye zamanın geldi artık. Ama bunlarla yüzleşeceksin. Ağır ağır olsa da. Şu aralar başınız çok ağrıyabilir. Çok ağrıyabilir. Akşam sabah ağrıyabilir. Devamlı pozitif düşünün sevgili terazilerim. Ağrılar içindesiniz bazılarınız. Mesela yükselen olsun, ay burcu olsun. Ay burcu fazla olmalı da yükseleniniz daha bir fazla olması lazım çünkü. Bir daha tutayım sevgili terazilerim.
Dış devletten bir müjde gelebilir ki şaşıracaksın. Öğrenciysen mesela başarı geldi. İş yeri kurmak isteyenle patronluk geldi. Mesela devamlı düşündüğün bir şeyleri tamamlayacaksın. Mesela evliliğin bozulsa onu da tamamlayacaksın. Evliliğin kötüyse, negatif varsa onların noktayı koyacaksın. Yani ayrılabilirsin. İyi, iyi bir evliliğin varsa mükemmel. Mucize olacak, daha bir üstün olacak. Daha bir güzel olacak. Daha bir mutluluk olacak. Akrabalarına küslük var, onlarla barışabilirsin. Veya da kavga gürültü olmuş olabilir. Sen noktayı koyacaksın zaten. Yani bunları eleyeceksin, eleyeceksin. Mesela negatif yapanı ailende kuzenlerin olur, kardeşin olur. Kendi annen baban olur, başkaları olur. Mesela komşun olur. Bunlara ağır ağır noktayı koyacaksın sevgili terazilerim. Ama biraz sağlığınıza dikkat edin. Devamlı çalışmayı düşünüyorsunuz. Devamlı iş yeri, kariyeri mükemmel geldi ama biraz da kendi sağlığınıza dikkat edin. Başınıza dikkat edin arkadaşlar. Tansiyonunuz düşebilir, şekeriniz çıkabilir. Lütfen arkadaşlar bir kontrol olmanızı isterim sevgili terazilerim. İnşallah pozitifinen kalın sevgili terazilerim. Hoşça kalın.